Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. En son iki bin yirmi üçü çekmiştim. Şimdi iki bin yirmi dört maça gidiyorum. Hemen başlıyorum. iki bin yirmi dördü çıkmış. Yani ben bilmiyorum. Orta seviyeye karşı maç yapacağım. İnşallah gol yemem çünkü daha önce bilerek bayağı bir yenilmiştim. Haydi başlayalım, başlayabilirsek. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening.
Ve başlıyorum.
As you can see, there's been uh, a terrific atmosphere here.
Aa, bir dakika ama. Bunu benim ayarlara gelelim.
There is great expectation, excitement, and it has built nicely in these idyllic conditions, conditions which are certainly playing their part in creating a glorious ambience.
Kontrol. Tamam. Şöyle başlayalım hemen. Aa ama bu ne abi? Kamera.
It's quite a struggle to get in here, points of access hard to come by, and an awful lot of people gathering to get through the gates.
Yok, dikey. Tamam. Taraftar bölümü
But regardless of that, there's a great feel here and much excitement for the game ahead.
de oynayabilirim ben.
Look at this stadium, as you can see, very much ready for action.
Aa, alamadım, şaka gibi.
The blue and black colours of Atalanta, affectionately known as La Dea.
Ver pasını. Hadi. Yürü, ver pasını. Adamsın. Oradan da ver. Büyük, hadi.
Well, if you did just miss it, it's Mertens!
Vurdum. Çok kötü vurdum ama.
Decent enough try.
Mertens. Aa, Galatasaray'la mı oynuyorum?
Mertens just can't be faulted for taking on the opportunity.
Yok. Evet, galiba evet.
That sort of distance is, is usually up his street.
Mauro Icardi olduğuna göre.
Done delicately.
Koş abi. Koş, yorulmayın, yorulmayın.
Zappacosta really added the width there, thanks to his willingness to make the run.
Aferin. Aa, nereye atıyorsunuz? Kafanız yumuşak çıktı.
Koopmeiners.
Hayır, hayır. Gol yiyeceğiz.
Great bit, there's the shot!
Oy.
Oh, the keeper's done ever so well.
Muslera mı? Muslera.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
Fernando Muslera.
His reflexes were ultra sharp.
Kaleciye bir kaleciye gelelim. Yok. Anlamadım valla.
And that's not going to trouble anybody.
Nelson, tamam, Muslera kalede o zaman. Ver pasını Nelson. Adamsın Nelson.
And now they can spring out of defence.
Ay, geçti sandım var ya.
That's a pretty loose pass.
Şöyle alabilirsem alacağım. Tabii ki de alamam. <laughs> Orta seviyede bu kadar değildim ben.
Koopmeiners.
Ne oldu bana?
De Roon.
Alabilirim hadi.
Mertens did well to step in there. That was more than necessary. Well, they could break here.
Aferin, adamsın. Ay, pas vermedim, benim suçum.
Scalvini. They're battling for the right to play in the early stages.
Ay, hadi alırım. Aldım da verdim tekrar.
Pressure already building up here, and he's had it nicked away.
Hadi bu sefer geçersin.
Sergio Oliveira.
Ay. Oliveira ne yapıyorsun? Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar.
Now he's off and running.
Onu bilenler bir videomda söylemiştim hatta Eylül'le. Eylül yanımda yok.
Oh, just too much on that.
Ver pasını hadi koş abi.
Moved forward and quickly so.
Aferin adamsın.
And it's Icardi. Oh, that's well spotted.
Şuradan da ver. Mauro Icardi. Allah'ım yarabbim Nelson.
Lobbed in behind.
Hayır. Yedik bu sefer.
Promising cross. Up for a header! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
Uy.
And here's the chance to counter.
Ciddi oynayın beyler. Ciddi oynayın. Hayır ya, arkana dön ya.
City calmly anticipates.
Olamaz böyle bir şey. Ya da olur.
Now it's Icardi, looking to break out here.
Bilemem. Icardi ver pasını.
Now it's Sergio Oliveira.
Adamsın Icardi.
Ziyech.
Hadi. Ne oldu?
Atalanta have a free kick.
Ne yaptım abi? Ne yaptım ben? He. Ama bence mantıksız bir şey. Pas attı. Neden geriye gittim ya?
De Roon.
Hayır. Orta seviye benden iyi oynuyor vallahi.
Koopmeiners. A good ball, and this looks...
Hayır.
Can he finish? Oh, that's it!
Direkten döndü. Muslera kendi kalesine attı ya. Bu ne? Orta seviyeye gol dedik.
Oh, it's terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a, to a loss of focus.
Olamaz böyle bir şey. Bak, şurada boşta adamın var.
So one moment's crazy confusion, but they all count. Mauro Icardi!
Ya Icardi ne yapıyorsun? Icardi, Icardi, Icardi. Ah be.
It'll be a throw-in.
Şuraya atacak bak. Boşta. Bak. Yine boşta ama neyse.
Zappacosta.
İki kişiden kaçıyor adam.
He's got away.
O ne ya? Alırım ama. Onu da alırım ama. Heh.
That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening. Mauro Icardi!
Vurdum. Mauro Icardi.
Oh, great save, real class.
Çok kötü oynuyorsun Icardi ya da ben oynuyorum.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Icardi oynamıyor, ben oynuyorum kötü.
That's a fabulous ball.
Hadi.
Ziyech! And for a moment, time stood still.
Oy! Ay nasıl atamadın onu? Çok iyi gitti ama atamadım ya. Kardeşim önümden çekil ya. <laughs>
De Roon.
Ay alsaydım çok iyi olurdu.
With Koopmeiners.
Vallahi gol atardım ya.
Scamacca. He might be in here!
Hayır. Hayır yine yemem.
Steaming on goalwards. Shot could be on.
Yine yemem. Hayır olamaz. İzin veremem. Hayır.
A corner it is then.
Neyse.
En azından gol attırmadık. Pas atacak galiba. Pas atamaz, evet. Abi nereye atıyorsunuz ya?
Shot a goal!
O neydi abi? Topu uzaya fırlattı.
A real chance and a real let-off.
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
Direkt uzaklara atıyorum topu. Allah.
Well, that pass isn't the best.
Oyuncunun kafası kırıldı abi.
Zappacosta goes steaming forward.
Ya da kırılmadı.
Oh, super ball!
Sert, kafa serttir kafa.
Closing in on goal. Oh, well played.
Uzaklaştı topu.
Now it's Icardi. And there's his chance to lead the counter.
Hadi ya. Hep ara pası, hep ara pası.
And it's Mertens.
Pas ver.
And no, that was never going to make it.
Abi nereye atıyorsun Icardi ya? Neyse aldık. Önemli değil. En azından top bizde.
He could be in here. Kolasinac gets over and intercepts. Fiddles it through.
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
Hayır. Son dakikada da gol yemeyiz be. Ay Muslera.
And that should be the keeper's.
Muslera, Muslera.
Not the most accurate pass.
Ne oluyor abi? Bitir hocam maç ya.
And the whistle goes for half-time.
Maç değil ya.
Steady, solid, and for now, where they want to be.
Birinci yarı. İkinci yarıya geçiyoruz.
Just one goal, and they have it.
bir sıfır yeniliyorum. Nasıl yeniliyorum belli değil ya.
Good effort from both sides, but at half-time, it is one nil.
Galatasaray would seem to still be getting over the O G.
Ver hadi.
It was an honest mistake, and they've got to move on.
O sefer yaparız.
We're promptly into the second forty-five minutes.
Boşta adamın var. Bak. Allah'ım ya Rabbim.
Galatasaray don't need to press the panic button just yet.
Aa, neden böyle oynuyorum ben bugün ya?
They may have to tweak their, their setup first if they don't grab an early goal in the second half. They can't hold back, though.
Kardeşim bak topu ver.
Big chance!
Anlaşma yapalım.
Big relief, it just needed better contact.
Atalanta just served up a reminder of how good they can be on the break.
Muslera.
Their method is clear.
Şöyle atar mısın sen bir? Adamsın Muslera, Muslera. Ay.
Nilsson, spread out to the left. Out to the left it goes.
Ay, sona kadar geleceğim.
Ziyech, he's tried one!
Ne oluyor abi? <laughs> Ayağımı kaçtım. Aa, abi oyuncunun midesi kalktı.
Ziyech
Kaburgaları kırıldı ya.
could have been dangerous, but it came to nothing. Ziyech gives his colleague a guilty look.
The movement was good, but the pass lacked authority, uh, a cause of mild frustration.
Hayır yapma yapma yapma.
Great hit!
Oh.
And that is wildly off target.
Spiker sonradan söylüyor.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Şöyle gönderirim ben abiciğim.
Oh, that pass isn't the best.
Ay!
And back to the keeper they go.
Çok kötü oynuyorum ya.
De Roon.
Çok kötü oynuyorum.
Still chasing the game, trailing by one.
Yemin ederim çok kötü oynuyorum.
Couldn't quite squeeze that one through.
Bak işte. Oradan belki pas atsaydım gol olacaktı yani.
Scalvini. Koopmeiners.
Oradan topu atsaydım gol olacak.
And it's played forward.
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
Hayır, yeme, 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 yeme golü, yeme ya.
And that's gone behind for a goal kick.
Ay. Neyse, son anda ucuz atlattık. Şurayı görüyorum abi, oraya attım. Ama her yer kaplanmış. Ben atana kadar.
Zaniolo. It's a pretty loose pass.
Zaniolo. Zaniolo gitti arkadaşlar Galatasaray'dan.
He's found the way through. Oh, no. He's had a hit! And that is certainly not what he had in mind.
Şutları kötüleşti. Bir golü attı.
Well, that's why we all say indecision is fatal.
Ama şutları kötüleşti. Aa, buna bir sıfır yenilemem abi ya. Ya en azından bir sıfır bitsin yani.
Foot in. And it's Icardi. Played out towards the right wing. So what can they make of this? He's in a good... And the shot!
Ya bir gol atın arkadaşım, bu ne ya?
Great reaction! They've got to be quick to recover this.
Ya abi bu ne ya? Şaka gibi ya.
He can get that clear. That's a good intervention. That was what he had to make in the face of danger that was growing.
Bildin bunlar birbirlerine pas atmaktan karşı takıma pas atıyorlar.
No, he wasn't going to let him past. It's all a little bit desperate, but it's got the job done.
Nasıl alamadın onu ya?
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
And Ziyech!
Şaka gibi ya.
That's a fine save!
Arkadaşım bu ne ya? Bu, bu ne arkadaşlar?
Well, you can't ask for much more than that.
Arkadaşlar siz benden iyi oynuyorsanız vallahi PES'in en iyisiniz vallahi.
A difficult moment he simply had to deal with.
Someone looks like he's in need of protection here.
Yeah, and as their most significant attacker, he isn't about to receive any generous invitations.
Hayır Icardi, ne yapıyorsun?
Galatasaray are definitely going about this the right way.
They're coming again and again.
Bana çalım atıyorlar.
Well, the question now is whether they can sustain it.
Galiba bir sıfır yenileceğim ya. Hayır. Oh.
It's a goal kick. So time for change. And this one has been on the cards for a little while.
Uzağa gönderiyorum direkt abi, uğraşamam vallahi ya. Galiba bir sıfırda yenileceğiz, onu söyleyeyim.
Well, yet another interception and uh, a show of anticipation to be commended.
Ay. Ya onu da alırsın kardeşim, bu ne ya? Ya nasıl alamadın onu?
De Ketelaere. That's good pressure, closed him down quickly.
Orta seviyeye yenileceğim şimdi, o olacak.
Oh, he had to make that, and he did make it.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Allah'ım.
Torreira gets across to intercept that. And the counter is on.
Galatasaray really might just end up kicking themselves after that.
Abicim.
That could well have been it.
Kardeşim alır mısın arkadaşım? Arkadaşım alır mısın?
He's shifting through the gears here.
İki gol yemek istemiyorum zaten. Yeniliyorum. Ya şaka gibi ya.
Scamacca.
Ya bu ne ya?
Koopmeiners.
Ya arkadaşım bir gol atayım, seksen dört olmuş.
Now it's Icardi. Looking for the runner. Oh, that looks a good ball through.
Ya bunu da atarsın yani.
Now it's Ziyech. Can he finish?
Ay ikidir vuruyorum olmuyor, bu ne?
Good try. The outcome could so easily have been different.
Yeah, I think he's gonna be a bit disappointed with that, Peter.
Şaka.
You would have fancied him to at least hit the target.
Bu, bu şaka şaka bu. Bu şaka şaka. Ses bayağı gelebilir, robot süpürge çalışıyor
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Well, for me, this was the obvious substitution.
kendisi.
He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake.
Çalışsın zaten, boşuna almadık onu.
I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
Ya abicim bu ne ya? Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
And here's Mert. Great chance!
Hayır, nasıl? Nasıl?
No way through, so back it comes. It's anyone's but and he's had a hit!
Hayır, bu nasıl bir şanstır?
He's done very well to get to that.
Bu nasıl bir şans?
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Ya oynamıyorum bu oyunu ben ya.
Well, in my opinion, set pieces are fifty fifty moments, and this is a rather big one, and it all depends on the service.
Vallahi gıcık oldum ya.
Zaniolo. And that's gone loose.
Şuradan vuruyorum artık. Olursa olur, olmazsa olmaz.
And that's caused a worry or two.
Maç bitti, evet, yenildik vallahi.
Well, that's confidence for you.
Ne diyeyim yani.
Distance doesn't even bother him.
Ya bir sıfır nasıl <laughs> yenebilirim, yenilebilirim?
And that is it. The referee has seen enough. So it ends one nil, an enthralling game and an agonizingly narrow defeat.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ya da beğenmemişsinizdir. Yani orta seviyeye nasıl yenebil
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
I enjoyed that, Peter.
yemedim?
Both teams went about their work in a, a really committed manner, and for me, it just always held an interest.
Yani onu düşünebiliyorum. Yani aslında arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Aslında
And with that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
P E S iki bin yirmi üçte maç bittiğinde doksan dakika üstte yazıyordu. Şimdi süre bitti yapmışlar. Oyun yani bayağı bir değişmiş, onu söyleyeyim. O, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay diyorum. Eylül yoktu. Öbür videolarımda gelirse gelir artık. Ben bir şey diyemiyorum. Hepinize bay bay.